Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ticaret botunu kullanarak ikili opsiyonlardan nasıl para kazanılacağını göstermeye devam ediyorum. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü sonunda ücretsiz ticaret sinyalleriyle dolu Telegram kanalıma bir bağlantı sizi bekliyor olacak. Ayrıca ilk yatırımınızı %60 artıracak bir promosyon kodunu da sizinle paylaşacağım. Başlıyoruz. Şu anda karşınızda Pocket Option platformunun arayüzü var. Bu platform dünyanın 150 ülkesindeki kullanıcılar için erişilebilir ve 27 dilde arayüz desteği sunuyor. Onun en büyük avantajı yapay zeka tabanlı entegre bir bota sahip olmasıdır. Tam da bu bot sayesinde birlikte para kazanacağız. Platformun resmi web sitesinin bağlantısını videonun altındaki açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Ekranın sol üst köşesinden işlem yapılacak varlığı seçiyoruz. Bu bir hisse senedi, kripto para ya da döviz çiftlerinden biri olabilir. Bugün İsviçre frangı ile Japon yeni döviz çiftini seçeceğim. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Trading sürecine başlıyoruz. Şimdi işlem tutarını 80 dolar olarak ayarlıyorum ve mavi AI Trading butonuna basıyorum. Robot 10 saniyelik bir satış işlemi açıyor. Şimdi grafiği ve zamanlayıcıyı izliyoruz. Evet arkadaşlar, 10 saniye geçti ve işlemimiz karla kapandı. Bakiyemize 153 dolar geçiyor. Bunun 73 doları ise net kar. Hadi ikinci işlemi yapalım. Yine mavi AI Trading butonuna basıyorum. Bot tekrar 10 saniyelik bir satış işlemi açıyor. Evet arkadaşlar, işlemimiz üst üste ikinci kez karla kapandı. Yine bakiyemize 153 dolar geçiyor. Bunun 73 doları net kar. Üçüncü işlemi yapıyoruz. Yine mavi AI Trading butonuna basıyorum. Bu sefer bot 30 saniyelik bir satış işlemi açıyor. Yine aşağı yönde. Yine grafiği ve zamanlayıcıyı izliyoruz. Zamanlayıcıdaki süre bittiğinde işlemimiz kapanacak. Kaldı birkaç saniye. Evet arkadaşlar, işlemimiz üçüncü kez üst üste karla kapanıyor. Üçüncü kez üst üste bakiyemize 153 dolar geçiyor. Bunun 73 doları net kar. Arkadaşlar, az önce kendiniz de gördünüz. Sadece bir dakika içinde gerçek zamanlı olarak ticaret botu sayesinde art arda 3 başarılı işlem kapatmayı başardım ve toplamda 219 dolar net kar elde ettim. Bu, yapay zeka tabanlı teknolojilerin ticaret sürecini nasıl daha kolay ve erişilebilir hale getirdiğinin, hatta yeni başlayanlar için bile harika bir örneği. Bu akıllı botu hemen şimdi çalıştırın ve bugün bile kâra giden ilk adımınızı atın. Söz verdiğim gibi her gün ücretsiz işlem sinyalleri paylaştığım Telegram kanalıma ait bağlantıyı sizinle paylaşıyorum. Bu sinyaller sayesinde işlemlerin %80'i karla kapanıyor.
Bağlantıyı bu videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Bunun dışında ilk yatırımınıza %60 ekleyecek bir promosyon kodum da var. Promosyon kodu şu anda ekranda. Ayrıca Pocket Option platformunun resmi sitesine açıklamadaki ve sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan da ulaşabilirsiniz. Trading dünyasına katılın ve kazanmaya bugünden başlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.